Selamlar arkadaşlar. Gerek kadın erkek ilişkileri için, gerek sağlığınız için oldukça önemli bir konu olan kişisel hijyen hakkında konuşacağız bu bölümde. Çoğumuz maalesef kişisel hijyenimize olması gerektiği kadar önem vermiyoruz ve bu da bize farkında olmadan bazı dezavantajlar yaratıyor. Gerek kendi sağlığımız konusunda, gerek ise kadınlarla ilişkiler konusunda farkında olmadan kendimize dezavantajlar yaratıyoruz. Farkında olmadan belki de yani Anadolu tabiriyle kısmetimizi kapatıyoruz ve eğer yani bu zamana sevgili bulmak konusunda, ilişki yaşamak konusunda zorluk yaşıyorsanız bunların nedenlerinden bir tanesi kişisel hijyeninize yeterince dikkat etmeyişiniz olabilir arkadaşlar. Bu maalesef çok sıkıntılı bir konu ve biliyorum birçok hanımlar bu konuda bu videoyu yaptığım için bana teşekkür edecekler. Kadınlarda da bu konulara dikkat etmeyen bir sürü kadın var ama yani burada bir öz eleştiri yapmamız gerekir ki erkekler bu konuda daha dikkatsizler, daha vurdum duymazlar. Bu yüzden arkadaşlar bu bölümde kişisel hijyen hakkında konuşacağız erkekler için. Bunu özellikle erkeklerin arasında yaşamış, birçok erkekle aynı ortamda yaşamış birisi olarak erkeklerin genelinin kişisel hijyenlerine ne kadar değer vermediklerini, önem vermediklerini çok iyi biliyorum. Bu yüzden bu tavsiyeleri iyi dinleyin arkadaşlar. Birinci ve en önemli kişisel hijyen konusu her zaman duş almaktır arkadaşlar. Her gün duş alın. Evet, her gün duş alın. Bu benim önemini sonradan fark ettiğim bir şey. Yani Türkiye'de erkeklerin büyük bir çoğunluğu her gün duş almıyorlar. 2 günde bir, hatta bazen 3 günde bir duş alan insanlar var. Bunu beraber yaşadığım insanlarla yaşadığım deneyimlerden biliyorum. Kendimden de biliyorum. Yani ben de bu konuda <laughs> yanlış hatalar yaptım. Özellikle bunu alışkanlık haline getirirseniz ne kadar kötü koktuğunuzu arkadaşlar siz anlayamıyorsunuz. Çünkü siz alışıyorsunuz o kokuya ama emin olun etrafınızdaki insanlar, özellikle onlara her gün duş alan, her gün temiz olan insanlarsa sizin ne kadar kötü koktuğunuzu çok iyi anlayabiliyorlar arkadaşlar. Bunu Shogun filminde görmüştüm. Japon kültürüyle ve tarihiyle ilgili yapılan çok iyi bir dizilerden bir tanesi. Orada bir tane İngiliz ajanı var Japonya'ya gelen, işte bir saraya davet ediliyor. O sarayda Japon hizmetçiler adamdan duş almasını istiyorlar. Adam da diyor ki ne duşu ya, daha bir hafta önce duş aldık. Siz bizim hasta olmamızı mı istiyorsunuz? Böyle bir şey vardı. Yani eski çağda, eski tarihlerde fazla duş aldığınız zaman hasta olacağınıza falan inanılıyormuş. Yani Ama bazı kültürler, özellikle bizim içinden geldiğimiz Asya kültürü duşun önemini daha iyi biliyormuş arkadaşlar. Duş almak önemli ve evet, her gün duş almanız önemli. Yatmadan önce duş almanız özellikle önemli. Ben bunu her gün duş aldığım zaman fark ettim. Yatmadan önce duş aldığınız zaman arkadaşlar daha rahatlıyorsunuz, daha gevşiyorsunuz ama yatmadan önce duş almadığınızda da kaşınıyorsunuz, daha rahatsız oluyorsunuz, yatakta rahat edemiyorsunuz. Yatmadan önce özellikle sıcak suyla duş aldığınız zaman daha bir rahatlıyorsunuz, günün yorgunluğunu üzerinden atıyorsunuz. Hem de güzel kokuyorsunuz abi. Sabah kalktığınızda da duş aldığınızda yine güzel kokuyorsunuz, yine rahatlıyorsunuz, güne güzel bir şekilde başlıyorsunuz. Yani ben bunu özellikle Palmas'ta yaşadığım zamanlarda dikkat etmeye başladım. Palmas'ta ben yani günde 5 defa duş aldığım zamanlar oluyordu arkadaşlar. Günde 5 defa. Ve hani soğuk suyla duş alıyordum. Yani o kadar sıcak ki adımımı atıp şuradan bakkala gidip ekmek almaya çıktığımda eve geldiğimde sırılsıklam terlediğim zamanları biliyorum. Ve yani arkadaşlar çok kötü. <laughs> Çok kötüydü. Ama her gün duş almak bana bunun ne kadar önemli bir deneyim olduğunu fark ettirdi ve özellikle kadınlar konusunda arkadaşlar, yani her gün duş almadığınızda, özellikle 2 günde 3 günde bir duş almayı beklettiğinizde ve aktif fiziksel anlamda aktif bir adamsanız onu istediğiniz kadar deodorantla, parfümle bastırmaya çalışın arkadaşlar. Kötü kokuyorsunuz, bastıramıyorsunuz ve bu yani kadınlar için çok itici bir şey. Düşünsenize abi, yani öpüşmeye başlıyorsunuz. Kadınlar bu konulara çok dikkat ederler. Size yaklaşıyorlar, sizi koklamaya çalışıyorlar ve o kötü kokuyu aldıkları anda arkadaşlar bitti yani. Herhangi bir yakınlaşma ve aşna fişne yaşama gibi bir ümidiniz varsa tüm ümidinizi kapının ardında bırakın. <laughs> O yüzden arkadaşlar duş almaya önem gösterin. İkincisi, diş ipi kullanın arkadaşlar. Şu mereti kullanmanız gerekiyor. Sadece dişlerinizi fırçalamanız yetmez. Diş ipi kullanmadan ağzınızdaki kokudan asla kurtulamazsınız arkadaşlar. Biliyorum çoğunuz dişlerinizi de fırçalamıyorsunuz. Ama benim hayatımda dişlerimi fırçalamama rağmen hala ağız kokusundan problem çektiğim zamanlar vardı. Karanfil atıyordum ama yine de sıkıntı olmuyordu. Yine de sıkıntıyı çözmüyordu ve bunun sebebinin diş ipi kullanmamam olduğunu keşfettim. Aslında çok basit bir şey, herkesin ulaşabildiği bir şey, herkesin bildiği bir şey ama yani önemsemiyoruz bu şeyleri. O yüzden yani bu kadar ulaşımımızda olan, elimizde olan bir şeyin farkına varamıyoruz. Özellikle et yediğiniz zamanlarda arkadaşlar, yani kırmızı et, tavuk, balık tükettiğiniz zaman o küçük et parçaları dişlerinizin arasına giriyor ve arkadaşlar o mereti diş fırçasıyla temizleyemiyorsunuz. Yani ne kadar böyle diş fırçasının ucunu dişinizin arasına sokmaya çalışırsanız çalışın, diş fırçasıyla onu temizleyemiyorsunuz. Sadece dişinizi fırçalamanız yeterli değil. Bu diş ipini kullanıp dişlerinizin en ince kısımlarına kadar girip O eti oradan çıkarmanız gerekiyor. Çıkarmadığınız zaman o et orada çürümeye başlıyor ve sizin leş gibi bir ağız kokusuna sahip olmanıza sebep oluyor. Bir de düşünün yani bu şekilde bir kızla öpüştüğünüzü düşünün. Yani kıza muhtemelen travmatik bir an yaşatırsınız arkadaşlar. Ve böyle bir şey yapmayın. Diş ipini kullanın. Diş ipiyle ilgili en büyük sıkıntılardan bir tanesi hassas diş etine sahip olan arkadaşlar. Ağzınız kanıyor. Ya benim ağzım kanıyor ve ben diş ipini kullanmayı bu yüzden şey yapmıştım. Çekinmiştim. Başlangıçta bana diş ipi kullanmam önerildiğinde yani oluk oluk kan akıtıyorum ağzımdan <laughs> yani bunu da istemiyorum ama bunu kullandıkça arkadaşlar diş ipini doğru kullanmayı öğrendikçe diş etinize değdirmeden diş etinizi olabildiğince az zarar vererek bunu doğru kullanmayı öğreniyorsunuz. Yani bu şey gibi ilk başta kendinizi jiletle temizlemeyi öğrenmeye başladığınızda oranızı buranızı kesiyordunuz değil mi? Ama ne yaptınız? Kendinizi temizlemeniz gerektiği için devam ettiniz ve doğru düzgün jilet kullanmayı öğrendiniz. Diş ipi kullanmak da aynı. Yani düzenli olarak kullanmaya devam edin ki temiz bir ağız kokusuna sahip olabilin arkadaşlar. Ve bu diş ipini mutlaka yanınızda taşıyın. Özellikle bir et yediğinizde, hatunla bir restorana gittiniz, güzel bir et yemeği yediniz, steak yediniz. Hemen izin isteyin yemeği yedikten sonra tuvalette 3 dakikada ta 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 her şeyi temizlersiniz yani. Müthiş bir şey. Bunu mutlaka kullanın arkadaşlar. 3. Kulaklarınızın içini temizleyin. Bu benim de zaman zaman unuttuğum ve hanımın bana hatırlattığı önemli tavsiyelerden bir tanesi. Her duş aldığınızda arkadaşlar, özellikle yıkadığınız için orayı, kulağınızın içindeki kirler daha yumuşak oluyor, çıkması daha kolay oluyor. Bunu yapın. Şu mereti kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor yine. Bu arkadaşlar neden önemli? Siz bunu görmüyorsunuz ama diğer insanlar görüyorlar. Bakın kadınlar bu tarz şeylere dikkat ediyorlar. Size yaklaştıkları zaman, size sokuldukları zaman, sizin kokunuzu almaya çalıştıkları zaman, sizinle öpüştükleri zaman, yani kulağınızı ısırmaktan, yalamaktan hoşlanan kadınlar var şimdi yani. Düşünün. Bir de bu da kötü kokan bir şey arkadaşlar. Düşünün yani kadınla öpüşüyorsunuz. Belki de yani o yatak odasına doğru giriş anlarını ısıttığınız zamanlardasınız. Kadın kulağınıza doğru eğiliyor, sonra burnuna kötü bir koku geliyor. Bitti. Bitti yani. Kadının ne libidosu kaldı ne bir şey. Artık dünyanın en kuru yeri Sahra çölü değil arkadaşlar. <laughs> O yüzden bunlara dikkat edin. Yani şey gibi düşünün. Aynı şikayetleri erkekler de yapıyorlar. Kadının kilodunu bir kaldırıyorsunuz. Yani ölü balık kokusu. Yani libidonuzun nasıl düştüğünü düşünün. Aynı şeyi kadınlar da yaşıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden hem duş almanız lazım, hem diş ipi kullanmanız lazım, hem de kulaklarınızın içini temizlemeniz lazım. 4 arkadaşlar, deodorant kullanın ya. Deodorant dünyanın en müthiş icatlarından bir tanesi. O kadar güzel bir şey ki. Hem Güzel bir vücut kokusuna sahip olmanıza sebep oluyor. Yani iyi bir deodorantınız olduğu zaman parfüm kullanmanıza bile gerek yok. Yani kadın hani sizi soymaya başladığında, sizi koklamaya başladığında o kokuyu alacak yani güzel bir koku. İkincisi arkadaşlar yani leş gibi kokmadan terleyebilmek o kadar güzel bir şey ki yani özellikle yaz günlerinde mesela biz Brezilya'da şu an yaza doğru ilerliyoruz ve yani terlememeniz imkansız. Ama deodorant kullandığınız zaman arkadaşlar yani teriniz kötü kokmuyor ve genel olarak temiz olmanıza sebep oluyor arkadaşlar. Deodorant kullanmaya özen gösterin. Özellikle yani dışarıdayken bir kızla date'e çıktığınızda mesela yürüyorken, örneğin ben karımla sokaklarda, Brezilya sokaklarında yürümeyi çok seviyorum. Özellikle Curitiba'da. Neden? Çünkü bir sürü mimari güzelliğin olduğu bir şehirde yaşıyoruz. Avrupa kolonisi olduğu için burası. Avrupa'daki bütün neredeyse bütün ülkenin kolonize etmeye çalıştığı bir yer olduğu için o yani mimari güzellikler Avrupa'nın bir şehrinde yaşıyormuş gibi hissediyorsunuz burada. Zaten Curitibalıların yarısı İtalyan descendant falan. Yani o yüzden burada yürümeyi, dolaşmayı, etmeyi seviyoruz. Ne oluyor? Terliyoruz. Terlerken ne yapıyoruz? Bazen yani birbirimize sarılıyoruz, sokuluyoruz, birbirimize yanaşıyoruz. O kötü kokuyu almıyorsun yani deodorant kullandığında. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Deodorant kullanmadığınız zaman leş gibi kokuyorsunuz. Bazılarınızın ter kokusu rahatsız edici değil ama bazılarınızın rahatsız edici ve bu ter kokusu, ten kokusu kişiden kişiye değişebiliyor mesela. Bazı insanlar için diğerlerinin ter kokusu bile çekici olabiliyorken bazıları her ter kokusundan nefret edebiliyor. O yüzden deodorant kullanmaya özen gösterin. Bir de yani insanların hayatını daha zor hale getirmeyin. Özellikle otobüsteyken yani düşünsene demiri tutuyorsun buradan yani millet senin koltuk altı kokunu çekiyor. Gerek yok. Topluma faydanız olsun. İnsanların hayatları zaten zor. Daha zor bir hale getirmeyin. Deodorant kullanın arkadaşlar. 5. Abi yüzünüzü sabah akşam sabunla yıkayın. Yani erkeklerin yüz bakımı aslında kadınlardan daha kolay. Neden? Çünkü daha fazla testosteron sahibi olduğumuz zaman yüz olaylı problemleri daha az yaşıyoruz. Zaten internette klasik bir meme'dir yani kadınlar bir sürü kişisel yüz bakımı malzemesi kullanır ama erkek sadece sabah akşam yüzünü yıkar ve ondan çok daha iyi bir cilde sahiptir. Sağlıklı testosteron seviyelerine sahip olduğunuzda ve yüzünüzü düzenli olarak sabunla yıkadığınızda bu doğru arkadaşlar. Her sabah kalktığınızda duştayken yüzünüzü şöyle bir sabunla yıkayın arkadaşlar. Ve özellikle gözlerinizin içindeki göz çapaklarınızdaki kirleri de bir temizleyin arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman yani Yüzünüz daha az yağlı olacak ve yani yanaklarınızı öpecek kadın mesela yani. Daha iyi olacak bu şekilde. Yüzünüzü yıkamayı unutmayın arkadaşlar. 6, abi iç çamaşırınızı her gün değiştirin ve her gün değiştirmeniz gerekiyor. İç çamaşırı en sıkıntılı muhabbetlerden bir tanesi. Yani çünkü özellikle cinsellik konusunda iç çamaşırınızı temizlemediğiniz zaman çok rezalet durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani kıza rezil olabilirsiniz. Yani bu iç çamaşırı ile ilgili en büyük sıkıntılardan bir tanesi genellikle ayakta işeyen erkekler, pisovar, sürekli pisovar kullanan erkekler yaşıyorlar. Ayakta işediğiniz zaman arkadaşlar yani idrar kesenizdeki idrarın tamamı boşalmıyor. Ve siz özellikle hızlıca atıyorum kızla geziyorsunuz dışarıda, AVM'deki tuvaleti kullanmak istediniz. Gittiniz abi, şimdi tuvalet, hani oturaklı tuvaletleri kullanmak istemiyorsunuz. Neden? Oraya millet yani yağmur, çişini yağmur yapıyor. Yani götünüzle ha idrara oturmuşsunuz götünüzle, ha ona oturmuşsunuz. O yüzden pisuvarı kullanmayı tercih ediyorsunuz. Pisuvarı kullandığınız zaman da abi hadi diyelim hızlı kullanmanız gerekti. Koyuyorsunuz onu, iç çamaşırınızı çekiyorsunuz. Orada biriken sidik parçaları sizin iç çamaşırınıza dökülüyor abi. Ve o kötü bir kokunun olmasına sebep oluyor. Şimdi düşünün. Kızla sevişiyorsunuz, öpüşüyorsunuz. Ondan sonra böyle kız yavaşça işte sizi göğsünüzden öpüp böyle iç çamaşırınızı indirmeye doğru geliyor. Sonra bir bakıyor abi, iç çamaşırınıza bir geldiğinde sidik kokuyor. Bitti yani. Anladınız mı? Orada bitti yani. Orada dünyanın en kuru yeri artık Sahra çölü değil. İç çamaşırınızı her gün düzenli olarak değiştirin arkadaşlar. Bu konulara çok dikkat etmeniz lazım ve zaten olabildiğince dışarıda tuvaleti kullanmamayı tercih edin ve dışarıda çok sık tuvalet kullandığınız zaman özellikle yani büyük abdestinizi yaptığınızda oradan hani direkt kızın evine geçmeyin abi. Bir evinize geçin orada. Ya da o işleri erkenden halledin. Yedinci tavsiye abi ve yine çok önemli bir tavsiye. Abi götünüzü yıkayın ya. <laughs> Götünüzü yıkayın yani. Bu da çok önemli bir şey. Özellikle alaturka tuvalet kullanan erkeklerin çok sık yaşadıkları bir problem. Abi eğiliyorsunuz, çömeliyorsunuz, sıçıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra alıp böyle isterseniz kuru peçeteyle temizleyin. İsterseniz yanınızda ıslak mendil taşıyın. Fark etmez. Fark etmez abi. Onu suyla yıkamanız lazım. Suyla ve sabunla orayı yıkamadan o kokudan kurtulamıyorsunuz abi. Yani ben bu muhabbeti, bu sıkıntıyı özellikle Brezilya'da çekmeye başladım. Türkiye'de ya o kadar büyük bir nimetmiş ki bu abi. Türkiye'de klozetlerin altında taharet musluğu dediğimiz bir şey var değil mi? Açıyorsun abi, şar <laughs> diye yıkıyor seni alttan. Müthiş yani. Çoğunlukla o problemi çözüyor. Ama abi burada böyle bir şey yok.
Böyle küçük bir musluk gibi bir şey yapmışlar. Boruyla asıyorsun tuvaletin yanına. Onu alıp böyle çevirip götüne tutuyorsun. <laughs> O şekilde götünü yıkıyorsun ya. Ve o herkeste yok. Hatta evlerin çoğunda yok. Onu özellikle yaptırmanız gerekiyor ve para yani. O yüzden arkadaşlar yani çoğunlukla artık yani götünüzü yıkamanız için burada hani ben gidip duşa girmem gerekiyor yani, sıkıntılı ama bunu yapıyorum. Neden? Yani alternatifinden daha iyidir. Anladınız mı? Yani çünkü orada götünüzü doğru düzgün yıkamadığınız zaman orada en ufak bir bok parçası, lekesi kalsa abi o iç çamaşırınıza bir yapışıyor ve bok kokuyorsunuz. Yani gerçekten bok kokuyorsunuz. Özellikle yani elinizi götünüze götürdüğünüzde ya da kız sizi soyduğunda yine bok kokuyorsunuz. Düşünsenize eğer ne kadar rezil oluyorsunuz yani kadın iç çamaşırınızı bir indiriyor, bok kokuyorsunuz, çiş kokuyorsunuz. Yani Allah yazdıysa bozsun abi. Götünüzü yıkayın arkadaşlar. Bunlara özen gösterin. Yani zaten sağlıklı bir insanın günde sadece bir kere tuvaletini yapması gerekir. Özellikle günde birden daha fazla, 2 kere, 3 kere, 4 kere, 5 kere tuvaletinizi yapıyorsanız o zamanlarda aksiyon almamaya tercih edin ya da evinizde olmayı tercih edin. Yani <laughs> bu tarz şeylerden kaçınabilmek için. Ve arkadaşlar yani dikkatli olun bu konuda. Evet. 8 abi, vücut kıllarınızı temizleyin. Abi vücut kıllarınızı temizlemediğiniz zaman hem kötü bir görüntü, gerek koltuk altında gerek aşağıda, hem de abi daha kötü kokmasına sebep oluyor. Yani buradaki kişisel hijyenin en sıkıntılı konusu her zaman kötü kokudur arkadaşlar. Kötü kokar. Ve yani iyi kokmanız lazım her zaman çünkü cinsellik yaşamadan önce temizlenmek için duşa girdiğiniz zaman modunuz gidebiliyor. O yüzden yani aksiyona hazır bir şekilde kalmanız sizin için her zaman daha iyi. Şimdi bu vücut kılları konusunda koltuk altınızı temizlemeniz önemli ama aşağılar konusunda abi her kadın tamamen jilet vurmanızdan hoşlanmayabiliyor. Çünkü bazı kadınlar tamamen siz jilet vurduğunuz zaman orgazm olamıyorlar. O klitoris oraya değiyor çünkü sürekli temas ediyor ve orası çok böyle 0 derecesinde kesildiğinde orayı rahatsız ettiğinden dolayı kadın orada orgazm olamıyor arkadaşlar. O yüzden tıraş makinesi kullanabilirsiniz. Tıraş makinesi kullandığınızda jilet gibi sıfır bir şekilde kesmiyor ve orada birazcık bazı kılların olması kadının daha rahat orgazm olmasında yardımcı olabiliyor arkadaşlar. Ama orman gibi uzattığınız zaman kötü kokar.
O yüzden vücut kıllarınızı temizlemeyi unutmayın arkadaşlar ve son olarak saç sakal bakımını ihmal etmeyin abi. Sürekli saçınıza sakalınıza baktığınız zaman iyi görünürsünüz, düzenli görünürsünüz, disiplinli görünürsünüz. Bu konuda beni örnek almayın. Bu arada ben de saçına sakalına o kadar iyi bakan bir adam değilim. Yapmam gerekir. Ama yapmıyorum. Mesela sakalım, uzun sakal kullanan birisi olarak sakalımı sürekli düzeltmeliyim ama yapmıyorum. Özellikle uzun sakal kullanıyorsanız arkadaşlar, yani haftada bir, iki haftada bir düzenli olarak gittiğiniz ve trim yaptırdığınız bir berberiniz olsun. Saçlarınızın yanlarını arkadaşlar düzenli olarak şey yapın. Temizleyin. Böyle orman kaçkını gibi gözükmeyin arkadaşlar. Saçınıza, sakalınıza baktığınız zaman kişisel hijyeninize bakan bir adam olursunuz ve bu da sizi elbette daha dikkat çekici yapacaktır. Yani birçok erkek bunu yapmadığı için kadınlar bu tarz detayları her zaman fark ediyorlar arkadaşlar. Kadınlar erkeklerden çok daha fazla detay odaklı canlılar. Ve bu detayların bir tanesini bile yapmadığınız zaman bazen kadın için deal breaker olabiliyor olay. Yani bazen en ufak bir detayı yapmamanız kadının sizden cinsel anlamda tiksinmesine ya da arzusunun sönmesine sebep oluyor. Bu yüzden arkadaşlar bunları yapmanız gerekiyor ve bunları yapmanız aslında kadın için değil, kendi sağlığınız için. Çünkü saç sakal bakımı bile, mesela saçınızı sakalınızı düzenli olarak yıkamadığınızda yine kokmaya başlar. Özellikle sakal konusunda böyle yani sakalınızın altındaki deriyi iyice bakmadığınız zaman arkadaşlar, yani sakalınızı şöyle biraz sallayın, kar yağar gibi böyle beyaz şeyler yağmaya başlar. Bu da mesela kötü. Yani bunlar aslında her şeyden önce sizin sağlığınız için arkadaşlar. Sağlığınıza ve kişisel hijyeninize bakın ve artısı olarak bunları düzenli bir şekilde yaptığınızda kadınlar da buna dikkat edecektir. Ve arkadaşlar bunları ben Kırmızı Hap'la tanıştıktan sonra daha dikkat etmeye başladım ve fark ettim ki yani birçok konuda hani benim cinsellik yaşayabilecekken ucundan kıyısından döndüğüm, yaşayamadığım bazı zamanlar oldu. Ve fark ettim ki bu zamanların birçoğu benim kişisel hijyenime dikkat etmediğim içinmiş. Dişlerimi yeterince iyi fırçalamadığım, diş ipimi kullanmadığım için, yeterince duş almadığım için. Bir anım var, hatırlıyorum. Bir kız arkadaşımla yatakta uzanıyoruz. Abi bir türlü olmuyor ya. Yani olmuyor yani. Öyle uzanıyoruz. Hiçbir harekete geçemiyoruz. Kız istemiyor. Nedeni benim 3 gün boyunca duş almamammış yani. <laughs> Hani kız onu söyleyemiyor da öyle ya uzanıyor orada garibim yani olayın bitmesini bekliyor. Yani kendinize ve kadına böyle bir şey yapmayın, rezil etmeyin kendinizi. Umarım arkadaşlar kişisel hijyeninize bu videodan sonra dikkat edersiniz. Ve hanımlar, teşekkürlerinizi bekliyorum. <laughs> Umarım yani erkek arkadaşlarınıza, kocalarınıza bu videoları gönderin. Sonra artık bana teşekkür edersiniz. Evet, sağ olun beni dinlediğiniz için, var olun. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.